Evet arkadaşlar, bugün P K X D'de alışveriş vlog iki yapacağız. Birincisini kendi kalanım e, a, ya, ya söyleyemiyorum. Ara hesabımızda e, İpek'in hesabında yapmıştık. Ki o bu hesapta değil, diğer hesapta olduğu için ve biz de hiper süper teknoloji bilgimiz olduğu için farklı kanallara yüklüyoruz. Yani tel-, hem nasıl oynanır hem de nasıl çekilir diye. Gerçi KineMaster'dan yapılıyor olabilir ama emin değilim. Bir deneyeceğim. Hadi inşallah bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu senin hesabın, korkma korkma. Ben alışmak için yüzümü şey yapmış olabilirim.
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar şimdi ablamın alışverişine başlıyoruz. Ablam bayağı bir parasını ve elmasını içine edecek. Çünkü biz planladık hani alışverişte ne alacağımızı.
Ya ben bu peti çok seviyorum.
Arkadaşlar pupeti alın. Yoksa yarın gidebilir. Hani yarın paralı olabilir. Gerçek parayla olabilir.
İpek yok daha neler.
Yani ne bileyim hani paralı ilk defa alıyor arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar kanıt gördüğünüz gibi artık beyaz beyaz Allah'ın akıllısı tavşanımızı aldık.
Bu Eğer param kalırsa bunu binek yapacağım bu arada. Gerçekten çok sevdim çünkü. Ay kız, o paket üstteydi benim hiper süper aklımla.
Aa sen de mi aynı kıyafeti alacaksın?
Neyse.
Arkadaşlar bunu almayan da ne bileyim ama üstü ve çantası var arkadaşlar.
Evet.
Çantasını da açabilir misin? Hatta küpesi bile var.
Evet. Bu arada ben sırf kıyafeti ve saçı için alıyorum yani. To- Evet.
Ben güzel kameramana baksana.
Tokasıyla falan hiç ilgilenmiyorum. Zaten gözükmüyor. Paketin, e, beş beşlik paket ya. İşte ben onun sadece üç malzemesiyle ilgileniyorum.
Aa İnci şey yukarı gitsene bir sihirli okul paketine bak.
Sihirli okul paketi mi?
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi ablama göstereceğim için. İstersen şunu alabilirsin. Şu sihirli asayı.
Ha evet, bunu alacaktım zaten.
Arkadaşlar önceki hesabımızda aslında iki sadece ablamda vardı. Bende yoktu. Fakat ablam özlediği için almaya karar verdik. Ben de zaten daha önce hiç binmemiş, hiç binmemiş değildim. Daha önce bindim yani.
Aa İpek sen şeyi alacaktın ya. Neyse unuttuk.
Uçak almayacağım ki.
Ya aklıma bak, burada sekiz bin, ben bunun aynısını on sekiz bin verdim. Allah ne yapmasın. Üf, arkadaşlar buradan alın. Eğer P K X D'ye başlıyorsanız ne olur bakın.
on bin lira cebinizde kalır yemin ediyorum. Hatta kanıt arkadaşlar. İnci arabacıya gider misin? İnanmayanlar arkadaşlarımız için.
Ben bunu çoktan aldığım için ay. Aa, ben almamışım. Ben almamışım. Sen aldın la onu, doğru.
Ha evet ben almıştım. Yani kazıklanan benim arkadaşlar.
Arkadaşlar on sekiz bine bunu alacağınıza çok ciddiyim.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim ablamın hesabında. Çok özür dilerim.
Fark ederseniz alışverişimde hiçbir şey harcamadım. Yani çoğu şey, sadece iki tane şey aldım. Paramı da arkadaşlar sorarsanız elmasını da buna biriktiriyorum. Gerçekten hepsini kullanacağım ve harika görünüyor.
Evet. Ben buradan o zaman alayım sekiz bine güzelim motosiklet, güzelim bisiklet, yazık olmasın.
Oldu. Arkadaşlar paramız ve elmasımızın içine sıçtık.
Evet.
Daha doğrusu paralarımız geberdi yani.
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ne yapabilirim? Şimdi ne yapacağım? İlk öncelikle bir şuradan seti giyelim.
Evet.
Bu arada saçını değiştir muhtemelen diyeceğim.
Seti.
Ay <laughs> alamıyorum.
Tamam.
Heh.
Şapkasını çıkarırsan İncicim.
Ya şapkasıyla bence güzel oluyor.
Şapka var ya. İnci arkadaşlar, İnci kıyafet fakir kölesi. Boş verin siz ablamın zevklerini.
Çok güzel oldu. Bir de ben bununla iki tane daha alabiliyorum paramla. Alsam mı diye de düşünmüyor değilim he. Yani aslında alabilirim. Binek yapacaktım zaten. Direkt bu videoda alsam daha mantıklı olur gibime geldi de hayvan göremeyince ödüm patladı. Şöyle bir tane de pet aldım. E, kamera. Tamam. <laughs>
Kamera arkadaşlar tavşanın içine girmiş olabilir.
Böyle de bir değnek.
Arkadaşlar tamamen uçmuyorsunuz ama yine de birkaç saniye uçabiliyorsunuz ama bayağı yükseğe zıplıyorsunuz.
Evet. Bu arada arkadaşlar e, İpek'in hesabını böyle test hesabı gibi kullanacağız.
Aa arkadaşlar biz size iki tane şey söylemeyi unuttuk. Ablam binek yetisini çekilişte birine vermeyi planlıyormuş.
Evet. E, çekilişte, çekilişin şeyleri de bu videoya like atmak, abone olmak ve Yoni'den beni takip etmek. Neden Yoni'den? Çünkü YouTube'çuğumuz yani yorumları kapatıyor. Nedeni de bilmiyorum hiçbir şekilde. Buradan I D'mi falan görüyorsunuzdur.
Şu fotoğrafı ben çektim arkadaşlar, bakmayın.
Zaten hatırlamıyordum.
Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Bu listeden.
Arkadaşlar eğer yedi tane gizemli kutunun yerini bulursak size video olarak atacağız.
Ben birkaç tanesinin yerini hatta buldum. İpek'in hesabından paylaşacağız onu.
Evet, onu bir sonraki videoda yapacağız.
Ee, ama kısaca anlatmam gerekirse yani tam gösterimli olmayacak ama şu yukarılarda bir tane ejderha var sabahları. Ee, işte o ejderhanın kafasında biri de e, işte ye, hani yeni bir tane ev değil de işte eskiden bir tane Çin yeni yılına özel ev gelmişti. O evin içinin içinde banyoda iki tane küvet var böyle ikinci katta. Onun içerisinde ben tabi aldığım için gösteremeyeceğim. Çok sadedit. <laughs> Neyse sonrasında bir de e, hani şu kule var ya, o, o kulenin en tepesindeki kaydırakta diyeceğim. Bir dakika.
Bir tane arkadaşımız da pa takas isteği attı. Bu arada arkadaşlar ablamın bir tane böyle bir tane peti var. Göstereyim.
Fluff.
Evet, falafı var.
Arkadaşlar plege olan var mı ya? Değiştiririz.
Evet arkadaşlar.
Biri ön Survivor iki bin yirmi beşteki peti bize sundu. Fakat maalesef bizde var. O yüzden istemiyoruz.
Daha doğrusu onun benzeri var sende.
Evet. Evet, bende var. Hatta bir kere binek yapmak istediğimde olmuştu. Ablamın bayağı bir aracı var bu arada.
Hay vallahi arkadaşlar. Bence bu fırsat kaçmak kaçmaz, siz bu bisikleti alın. Arkadaşınızla gezersiniz. Zaten o kadar kötü bir araç da değil bakılırsa. En azından yerde sizi bir süre idare eder. Yeni başlayanlar için tabii ki. O yüzden bence bunu alın sekiz bine varken. Gitmeden önce alın. Ben videodan sonra bu tavşandan iki tane daha alacağım. Binek yapacağım. Hadi görüşmek üzere.